Merhaba gençler, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün basit makinelerde çıkrık kısmını göreceğiz. Çıkrık aslında geçmiş yıllarda sorulmuş bir konu. Bundan dolayı çıkrığa bir tık daha dikkat edelim ve özellikle Milli Eğitim Bakanlığı çıkrıktan soru sorarken arkadaşlar günlük hayatta çok bağlantılı sorular sorabiliyor. Ve bu seneki kaynaklarında, yani Ata Yayıncılığın hazırlamış olduğu ders kitabında çıkrık modellerine daha çok örnek verildiği dikkatimi çekiyor. Ben sizin için bugün kitapta yer alan tüm örnekleri burada yer verdim. Özellikle de arkadaşlar çıkrık modellerinde bazılarını gözümüzde canlandıramadığımız için de görsellerle bu örnekleri destekledim. Şimdi gelin birlikte çıkrığın ne olduğunu bir hatırlayalım. Şimdi arkadaşlar çıkrık neydi bizim için? Çıkrık yapısında eş merkezli ve yarıçapları farklı iki veya daha fazla silindirin bulunduğu sistemlere biz çıkrık diyoruz. Bu silindirlerden yükün bağlı olduğu silindirin yarıçapına biz minnak R diyeceğiz. Küçük R olacak. Bu bizim için bir yük kolunu temsil edecek. Kuvvet uyguladığımız silindirin yarıçapına ise biz arkadaşlar ne diyeceğiz? Yük kolu diyeceğiz. Şimdi biz biliyoruz ki yük kolu, pardon arkadaşlar, kuvvet kolu diyeceğiz. Kuvvet kolu bazen böyle <laughs> aksaklıklar olabiliyor, kusura bakmayın. Kuvvet kolu dediğimiz kısım arkadaşlar kaldıraçtan da biliyoruz ki ne kadar büyük olursa o kadar az ne yapacağız? Kuvvet uygulayacağız. Şimdi bizim burada dışta çevirdiğimiz silindir vardı ya arkadaşlar. Bakın şu hareketi böyle bir daire çizerek yapıyorum. Ben bu daireyi ne kadar büyük çizersem o kadar az kuvvet uygulamam gerekiyor. Yani sen burada çıkrıkta kuvvet kazancını bulurken ne yapacaksın? Kuvvet kazancını bulurken büyük R'yi küçük R'ye böleceksin. Yani kuvvet kolu bölü yük kolu diyeceksin. Hepimiz matematik biliyoruz değil mi? Biliyoruz. Pay ve payda değil mi kesirler? Burada şimdi pay kısmımız. Burası da payda kısmımız. Paydayı ne kadar çok büyütürsek sonuç o kadar çok küçülecek. Sonucun küçülmesi demek de bizim işimize yaramayan bir durum. Çünkü ben kuvvetten kazancı buluyorum. Yani büyük R bölü küçük R'yi ne kadar büyük bir sonuç elde edersem o kadar az kuvvet uygulayacağım. Yani ona 1'e bölmek var, onu 2'ye bölmek var. Onu 1'e bölersem ben kuvvetten 10 kat kazanç elde ederim. Onu 2'ye bölersem 5 kat kazanç elde ederim. Daha fazla kuvvet uygulamam gerekir. Peki ben bu çıkrığı günlük hayatta nerede görüyorum arkadaş dediğimiz nokta Kalem tıraşlar arkadaşlar. Bu zengin çocukların böyle <laughs> kol çevirmeli var ya, bana göre zengin çocukları kullanıyor onu. Anahtarlar, su kuyuları. Hatta çıkrığın bence çıkmasının sebebi de bu. Bence geçmiş yıllarda böyle derin su kuyularına atıyorlardı kovaları. Yukarı çekmekte çok zorlanıyordu. Adamlar da sürekli gidip o kuyuyu çekmek istemiyorlar. Dediler ki ya çoluk çocuk da çekebilsin deyip böyle bir sistem kurmuş olabilirler. Bu benim hayal dünyamda böyle karşıma geliyor hep. Bir de ne var arkadaşlar? Kahve değirmenleri var. Eskiden biz böyle çekirdekleri işte Tuğba Kuruyemişler'de falan çektirmezdik. Gider evde alırdık çekirdekleri. Evde böyle fır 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 çevirerek çekebilirdik. Merdaneli çamaşır makineleri. Çok şükür ki bu döneme denk gelmedim. Makinede böyle çamaşırlar yıkanıyormuş arkadaşlar. Sonra arasına çamaşırı sokup böyle kolu çevirerek çamaşır sıktırıyorlarmış. Gramofonlar, tornavidalar, direksiyonlar ve el matkapları da bunlara örnek. Bu örnekleri unutmayın. Milli Eğitim kaynaklarından aldım. Yani çok önem arz eden konular bunlar. Şimdi çıkrığın genel özelliği ne? Tüm basit makinelerin temel amacı neydi? İşten kolaylık sağlamaktı. Değil mi? İşten kolaylık sağlamak var burada da. Her zaman ne yapacağız arkadaşlar? Kuvvetten kazanç elde edeceğiz. Zaten basit makineyi yapmamızdaki sebep neydi? Neydi? Kuvvetten kazanç elde etmekti. Kimse oturup durduk yere işini zorlaştıracak bir şey tasarlamaz. Değil mi? Bizim amacımız ya çok az bir kuvvetle bir şeyler yapayım derdindeyiz biz. İşten ve enerjiden kazanç ya da kaybımız yok. O işi ne yapacaksın? Sen yapacaksın, ben yapacağım ama burada ne yapacağız? Biraz daha işi kolaylaştırmaya kaçıyoruz. Şimdi bir silindirin yandan görünüşüne bakıyoruz. Bir silindirin yandan görünüşü arkadaşlar şu şekildedir. Bu büyük R ile gösterdiğimiz kısım bizim kuvvet kolumuz. F dediğimiz şey nedir? Uyguladığımız kuvvet. Bu içeride küçük R görüyoruz ya. Bu küçük R de arkadaşlar bizler için iç silindirin yarıçapı oluyor. Buna da ne bağlı arkadaşlar? Bir yük bağlı. Şimdi ekstra bilgi dediğimiz kısım Milli Eğitim diyor ki ya Mehtap sakın formül verme diyor. Ama ben diyorum ya bakalım ben nasıl anlatayım formülsüz. Birazcık formül vereyim. Çocukların aklında azıcık kalsın diyorum. Formül vermekte fayda vardır arkadaşlar. Gelin formüle bakalım. Şimdi formülde ne var? Kuvvet çarpı <clears throat> kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu var. Biz bunu nereden biliyoruz? Kaldıraçtan. Kaldıraçta kuvvet çarpı kuvvet kolu eşittir yük çarpı yük kolu demiyor muyduk? Diyorduk. O zaman benim burada amacım ne arkadaşlar? Bunları birbirine denk tutmak. Tamam mı? Bunu ne diye kodlayabilirsiniz? Hocam bu benim aklımda kalsın bir yerde diyorsanız fare, pire diyebilirsiniz. Tamam mı? Geçiyorum. Şimdi örnekte bize ne verilmiş arkadaşlar?
İç silindirlerin yarıçapı R, R, kuvvet uygulayacağımız kollar 3R ve 4R olarak verilmiş. Şimdi ben size mektep öğretmeniniz olarak aşağıda formülü nerede kullanacağımızı gösterebileceğimiz bir yer verdim. Tamam mı? F eşittir. Şimdi F çarpı R eşittir P çarpı R yapacağız. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz? F ile 3'ü çarpıyoruz. Çünkü kuvvet kolumuz kaç? 3 birim. 10'la da 1'i çarptık. O zaman 3F1 eşittir 10 bölü 3'ten benim F kuvvetim ne geldi arkadaşlar? 3,333333 diye gidiyor. İkinci örneğe baktığımda yine 10 Newton'luk yükü ben dörtlük bir kuvvet koluyla hareket ettirecekmişim. O zaman bakıyorum ne yapacağım? F çarpı R eşittir P çarpı R eşittir 4 tane F2'miz var. Bunu 10 Newton'a dengeleyecekmişiz. F'yi tek başına bırakabilmek için çıt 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 her tarafı ne yapıyoruz? 4'e bölüyoruz. F2 kuvvetine geliyor arkadaşlar 2,5. O zaman biz ne yapıyoruz? Her iki deney düzeneğinde de kuvvetten kazanç elde ediyoruz. Zaten temel amacımız buydu. Ancak F1'de ben aynı yükü 3,333 ile hareket ettirebiliyorken burada F2'de ne yapıyorum? 2,5'la. Yani arkadaşlar ben burada 3 bölü R'den 3 kat kuvvet kazancı elde ediyorken burada 4 bölü R'den 4 kat kuvvet kazancı elde ediyorum. O zaman diyorum ki kuvvet uygulayacağın kolu ne kadar büyük tutarsan o kadar işine gelecek, tamam mı? Ne kadar büyük daire çiziyorsan o kadar kolay çevireceksin. Zaten Instagram sayfamda da bununla ilgili bir tane video paylaştım. Arabanın arka camları benim böyle hala kollu ne yazık ki. Ama size oradan çıkrık anlatabildim. Demek ki böyle bir fayda görecekmişiz. Lütfen o videoya bakın. Şimdi gelin günlük hayatta bu örnekler nerede? Şimdi karşımızda bir kahve değirmeni var. Arkadaşlar bakın şu kol benim için kuvvet kolu. Kuvvet kolu dediğim yeri burayı ben alıyorum tır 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 kendi etrafında çeviriyorum ya. İşte burada çıkrık var. Yani bir şeyi ne yapacaksınız? Kendi etrafında şöyle koluyla çeviriyorsanız orada diyeceksiniz burada çıkrık var. Mesela gittin annenle olta attın denize. Balık tutacaksın. Oltayı aldın, savurdun, ipi sarıyorsun. Ne var orada arkadaşlar? Çıkrık var. Bununla da ilgili tabii ki de video Instagram kanalımda var. Sakın izlemeyi unutma, çok şey kaçırırsın. Şimdi el matkabını çok karıştırıyorsunuz. Çünkü bunu günlük hayatta çok görmüyoruz. Ancak bakın şurası nedir benim için? Kuvvet uyguladığım kol. Tamam mı? O zaman ne yapıyorum? Bu benim için bir çıkrık örneği olmuş oluyor. Zaten çıkrığın başımıza çıkmasındaki sebep neydi arkadaşlar? Su kuyuları. Su kuyularının şu kısmı ne arkadaşlar? Çıkrık kolu. Burada benim parmağımın temas ettiği yer kuvvet. Bu kova benim için ne? Yük. Bu iç silindirin yarı çapı da ne olacak arkadaşlar? Yük kolu. Küçük r ne kadar minik olursa o kadar az kuvvet uygulayacağız. Bakın bak bunu unutmuyorsunuz. Unutursanız kızarım.
Şimdi evet, zengin çocukların kalem tıraşına geldik. Şurası ne oluyor arkadaşlar? Bu büyük R. Şu kısım ne oluyor? F dediğimiz kuvvet kısmı. Ne yapıyor çocuk? Alıyor onu böyle tır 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 kalemini açabiliyor. Değil mi? Bir de gramofon var. Gramofonun şu kısmı da ne arkadaşlar? Bizim için kuvvet kolu oluyor. Evet. 10 dakikada çıkrığı bitirmiş olduk. Eğer bu tarz videoları beğeniyorsanız sayfamı takip etmeyi ve bu gönderinin altına yorum yapmayı unutmayın. Sizler için soru çözeceğim çıkrıktan. Sakın sayfamdan eksik kalmayın. Kendinize çok iyi bakın.